Unutulmaz bu rakamlar nasıl bir denklemdir bilmiyorum. Toplasam mı, çıkarsam mı bilmiyorum. Bölsem mi ki, çarpsam mı ki bilmiyorum. Çıkmıyor hiçbir hesap işte, ne yapayım bilmiyorum. Şubat'ın altısıyla saatin dördü on yedi geçmesi gibi, Pazarcık'ta yedi nokta yedi ile Elbistan'da yedi nokta altısı gibi, depremden etkilenen on vilayet ile enkaza dönüşen yüz binlerce binalar gibi, vefat eden on binlerle yaralanan yüz binler gibi. Ne eder bu hesapların sonu? Elde ne kaldı? Gitti canlar, mallar, elde sadece koskoca bir sıfır kaldı. Gitti ağızların tadı, geride feryatlar, acılar kaldı. Kalmadı ümitler, hayaller, ne de umut olan başka baharlar kaldı. Bir hesap çıktı meydana, seksen beş milyonu bir yapan sonuç. Tek yüreğe Anadolu'daki bütün canların bağlandığı bir sonuç. Mucizelerin enkazların altından da çıktığını gösteren bir sonuç. İlyas diyor ki, dünya fanidir, boştur, ölümdür sonuç.